Merhaba, Öğretech'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Classroom'da tema değiştirme ve sınıf ayarları özelliklerine değineceğiz. Sınıf temasını değiştirmek için sınıf oluşturduktan sonra sınıf akışının en üstünde gösterilen varsayılan resmi veya renk düzenini değiştirebilirsiniz. Temayı yalnızca öğretmenler değiştirebilir. İsterseniz galeriden farklı bir tema seçebilir, İsterseniz de kendi tema resminizi yükleyebilirsiniz. Galeriden farklı bir tema resmi seçmek için Classroom'dan sınıfımızın sayfasına gittiğimizde resmin alt tarafındaki tema seçi tıklayın. Galeriden sınıfınıza uygun kategorilerden bir resim seçip sınıf teması seçi tıkladığınızda sınıfınıza bir tema seçebilirsiniz. Kendi tema resminizi yüklemek için ise sınıfın resminin alt kısmındaki fotoğraf yükle seçeneğini tıkladığınızda fotoğrafı yükleyebileceğiniz alan açılacaktır. Buradan bilgisayarınızdaki bir fotoğrafı ekranın ortasına sürükleyerek ya da bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçini tıklayarak resmi seçip aç dediğinizde ve sınıf teması seçi tıkladığınızda seçtiğiniz fotoğraf sınıf teması olarak eklenecektir. Böylelikle bu videomuzda Google Classroom'da tema değiştirme özelliklerini öğrenmiş olduk.
Bu ve daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.